Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce benim bir derdim var. Bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle ben hayvanları severim arkadaşlar. Çok severim. Yani benim bahçemde kedinin biri yavruladı mesela. Tamam mı? Dört tane yavrusu oldu. Onları ben, ben besliyorum, ben büyütüyorum. Aylardır ben bakıyorum. Yani ben hayvanları severim. Köpekleri de severim. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Köpekler, tamam mı? Böyle başıboş gezmemeli. Şimdi bazıları tepki gösterebilir. Ben şunu söylemek istiyorum. Ben kendim Hollanda'da doğdum, büyüdüm. Dileyen araştırabilir arkadaşlar. Hollanda'da sokakta başıboş köpek göremez. Ya sahiplendirilmişlerdir ya barınaklardadır. Tamam mı? Ve insanların can güvenliği yok. Bak, başımdan geçtiği için söylüyorum. Benim mahallemde köpekler var arkadaşlar. Tamam mı? Benim kızım var. Okula gidip geliyor. Yani cidden çok sıkıntılı oluyor. Şimdi size bir haber göstermek istiyorum. Daha yeni olmuş arkadaşlar. Sokak köpekleri bu çocuğu parçalamış. Babanın gözü yaşlı. Şimdi ben kendimi o babanın yerine koyuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Yani ben köpekleri severim. O ayrı konu. Ama atıyorum. Bir gelin benim buraya bir bakın arkadaşlar. yirmi tane köpek başıboş geziyor. Ben arabayla geçiyorum mesela. Hepsi peşimden geliyor. Eve girerken bazen ben tedirgin oluyorum. Anladınız mı? Ve benim çocuğum okula giderken ta nereleri dolanıp gitmek zorunda kalıyor. Allah korusun ya benim çocuğumun başına bu gelse. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İsteyen e, bir takip etsin bu köpekleri. Birçoğu aç. Bakan yok, eden yok. Salıyorlar dışarı arkadaşlar. Açlıktan ölüyorlar yani. Anladınız mı ne demek istediğimi? Eğer hayvan seversen bu durum seni rahatsız etmeli. Yani köpekler açlıktan ölüyor. Bu seni rahatsız etmeli, tamam mı? Mesela çarşıda görüyorum köpekleri. Yem atıyorum. O ayrı konu arkadaşlar. Ama böyle mahalle aralarında, tamam mı? İşi ne yani, işi ne? Yani belediyeden rica ediyorum arkadaşlar. Ee, buna bir son verilsin. Eğer belediye çalışanı bir takipçimiz varsa lütfen durumu iletsin. Hoş bir durum değil. Yani aynısı benim de başıma gelebilir. Bakın yani <laughs> köpekleri sevmediğimden değil. Bu olay yaşanmış mı? Yaşanmış. Daha önce de yaşandı mı? Yaşandı. Yani neticede yaşanmış. Aynı şey benim başıma gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Çocuğumun başına gelebilir mi? Gelebilir. Gelmesini ister miyiz? Tabii ki istemeyiz. Basit. Yani buna bir müdahale edilmesi lazım.
Yani arkadaşlar e, haksız mıyım? Siz söyleyin yani. Haksız mıyım? Yani köpek düşünemiyor tabii. Yapıyor, saldırıyor vesaire. Hani insan değil ki. Yani derin düşünecek yeteneği yok tabii ki. E, yapmış yani. Şimdi suç o köpekte mi? <clears throat> Yoksa o köpekleri oraya salanlardan mı? Öyle düşünmek lazım. Yani benim derdim bu arkadaşlar. Köpekler açlıktan ölüyor. Tamam mı? Onların yeri böyle bizim sokaklar değil. Böyle yirmi otuz tane başıboş köpekler olmaması lazım. Ayrıca arkadaşlar akşamları havlay, hav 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 uyutmuyorlar yani. Çocuğumu uyutmuyorlar benim yani. E sabah okula gitmesi gerekiyor. Doğru muyum? Yani bu konu cidden rahatsızlık verici. Avrupa'da ben bunu görmedim. Hollanda'daki insanlar emin olun buradakilerden daha çok hayvan sever. Her aile köpek besliyor Hollanda'da. Ve onlar bile bu duruma karşı çıkar. Eğer sokakta bir başıboş köpek görünse hepsi ayağa kalkıyor arkadaşlar. Hani medeni ya bu insanlar. Avrupalılar medeni ya, görmüş geçirmişler. Bizden daha öndeler ya mesela. Onlar bile sokak köpeklerine katlanamıyor, rahatsız oluyorlar. Ya kimileri hayvanseverler acıyor. Diyor ki bunları biri sahiplensin. Ve göremezsin yani. Ama burada her yerde var arkadaşlar. Her yerde var. Benim gözümün önünde adamın birine saldırdılar arkadaşlar. Gözümün önünde ya. Ya bana da saldırabilirler. Şimdi eğer mevzu can güvenliğimizse buna müdahale edilmesi gerekir. Şimdi bazıları diyecek barınaklarda işkence ediyorlar falan. Doğru mu? O zaman barınaklar da denetlenecek arkadaşlar. Ama bu şartlar altında yani cidden üzüldüm ya. Cidden üzüldüm. Şu çocuğu gördüm böyle üzüldüm yani arkadaşlar. Neyse bu konuya bir değinmek istedim. Hani sesimiz çıkıyor çok şükür. Bir kitlemiz var. Büyük kitlelere videolarımızı ulaştırabiliyoruz. Yani ben de elimden geldiğince bir fayda sağlamak istedim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi B T C'ye bakalım <laughs> ne yapmış. Yani girişi böyle gülerek yapamadım arkadaşlar. Mevzu derin olduğu için bu şekilde giriş yaptım. B T C ne yaptı? Dün tekrar yükselişe geçti arkadaşlar. Ve direncin üzerine attı. Tamam mı arkadaşlar? Orada dört saatlik kapanışlarını yaptı. Ve geri çekilme yaşadı az önce. Şimdi tepki veriyor ve dört saatlik kapanışa daha çok var. Şimdi e, neler olabilir? Arkadaşlar vadeli işlemlerden baktığımızda kapanış gayet güzel gelmiş. Gördünüz mü? Belki burada bir boğa bayrağı yapıyordur. Yani şöyle anlatayım size. Direkt bayrak direkt gibi. Nereye gidebilir vadeli işlemlerde? Misal E, kırk bin, e, kırk altı bin iki yüz hedefi var. Çalışır veya çalışmaz bilmiyorum. Ama neticede burada böyle bir formasyon oluştu. Ve yüksek tepe ile kapanışını yaptı. Ve vadeli işlemler bugün ve yarın kapalı arkadaşlar. Pazartesi günü tekrar açılıyor. Bakalım açılışını nasıl yapacak. Şimdi aynı şey B T C'nin normal piyasalarında da varsa eğer, yani şöyle bakarsak arkadaşlar, kırılım burada geldi. Burada da kırk altı bin doları gösteriyor. Gider veya gitmez ama ilk direncimiz kırk beş bin yedi yüz altmış seviyesinde, tamam mı? Destek olarak da şöyle yapabiliriz. Burada bir yükseliş trendi var. Doğru muyum arkadaşlar? Nereden itibaren? otuz altı binden. Şöyle ilerlemiş. Tamam mı? Şöyle düşünebilirsiniz. Şöyle gitmiş. Şimdi de böyle devam ediyor. Yani şöyle gitmeyecek arkadaşlar. Şu son dibin altına gitmeyecek. O yüzden ne yaparız? Desteğimizi oraya kaydırabiliriz. dört saatlik kapanış bazında arkadaşlar kırk üç bin doksan seviyesini işaret ediyor. Ora kırılmadıkça yukarı yönlü denemeler devam edebilir. Desteğimiz kırılırsa da arkadaşlar kademeli olarak nereye düşebiliriz? kırk bin dokuz yüz, sekiz yüz o bölgelere kadar gevşemeler görülebilir. Şimdi az gibi gelir, gelir kimilerine ama hani kırk bine düşerse buradan hani bayağı bir oran yapıyor yani. kırk bin mesela yüzde sekiz yapar. Tamam mı? E, altcoin'ler gayet dik duruyor. Takip ediyoruz. Tamam mı? Yani B T C geri çekilse bile altcoin'ler dik duruyor. Dün özellikle güzel hareketler yaptılar. E, bu da altcoin'ler için iyi bir durum arkadaşlar. Muhtemelen altcoin'lerde yükselişler devam eder diye düşünüyorum. B T C tekrar diyeyim kırk üç bin doksan üzerinde kaldıkça, altında dört saat kapatmadıkça bir problem yok. Kapanış gelirse düzeltme derinleşir diye düşünüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.